Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda iki bin yirmi üç yılı Gençlik Çalışanı sözlü sınav süreci hakkında konuşacağız. Zaten iki gün önce kazanıp kazanmadığınızı kariyer kapısı üzerinden sonuçlarım kısmından bakmışsınız. Kazananları tekrar tebrik ediyorum. Kazanamayanlar da lütfen üzülmesin. Puanlar ne durumdaydı ve bundan sonraki aşamada sözlü mülakata hak kazanan kişiler ne yapmalıdır? Bizlerin çalışması olacak mı olmayacak mı? Nasıl bir yol izleyebilirsiniz ilgili kısımları tek tek anlatmaya gayret göstereceğim. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmalardan, ilanlardan, süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle zaten iki bin yirmi üç yılı Gençlik Çalışanı sözlü mülakat aşaması ile ilgili sayısal veriler bizlerin karşısına çıkmıştı. En düşük kapatan yerler neresiydi hocam? Şöyle kısaca özetler misiniz diye birçok soru gelmişti. Hemen onu özetleyeyim. Birinci grup içerisinde, birinci grup dalında yetmiş virgül sıfır iki puanla Kars ili kapatmıştı. Peki buraya kimler başvurabiliyordu birinci grupta? Birinci grupta bilişim sistemleri veya bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, bilgisayar öğretmenliği gibi farklı düzeyde branşlar mevcuttu. Birinci grupta en düşük kapatan yer Kars ili yetmiş virgül sıfır iki puanla arkadaşlar. İkinci grupta en düşük kapatan yer elli sekiz virgül yedi ile Muş'tu. Peki buraya kimler başvurabiliyordu ile ilgili sorular gelecekti. Resim, müzik, fotoğraf, görsel sanatlar, seramik, heykel, geleneksel Türk sanatları gibi farklı farklı bölümler burada mevcuttu arkadaşlar. Üçüncü grupta en düşük kapatan yer altmış beş virgül dokuz ile Karabük ili olmuştu. Üçüncü gruba kimler başvurabiliyor? Antrenörlük eğitimi, spor yöneticiliği, rekreasyon, egzersiz, spor bilimleri gibi bu bölüm mezunları başvurabiliyordu. En düşük puan da Karabük ile altmış beş virgül dokuz puanla kazanmış durumda. Dördüncü gruba ise yetmiş yedi virgül on iki ile Kars ili en düşük kapatmış olan yerdi. Neresi ve kimler başvurabiliyordu? Sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmet, ilahiyat, acil yardım ve afet yönetimi bölümleri yetmiş yedi virgül on iki puanla kapatmış oldu. Beşinci grupta ise herhangi bir lisans mezunu başvurabiliyordu. Bunun da en düşük puanı seksen üç virgül sıfır dokuz ile Şırnak ili olmuş olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Altıncı grupta yine herhangi bir lisans mezunu fakat gençlik liderliği belgesine sahip olmanız gerekiyordu burada. Bunun için puanlar bir hayli düşmüştü. elli bir virgül sekiz puanla Düzce kapatmış olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Yani aslında daha önceki süreçte anket çalışmalarımızdaki puanlarla hemen hemen benzerlik göstermiş durumda. Ankete katılan herkese ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Beşinci grubu en yüksek bekliyorduk. Nitekim de öyle oldu.
Daha sonraki en güçlü grupta dördüncü gruptu. Yine öyle oldu. En zayıf gruplardan bir tanesi, yine düşük puanla kapatabilecek gruplardan bir tanesi de ikinci ve altıncı grup olarak söylemiştik. Yine nitekim öyle olmuş oldu arkadaşlar. Umarım bundan sonraki serüvende hak kazanan kişiler hakkıyla beraber iyi bir noktaya taşımış olur diye umut etmekteyim arkadaşlar. Peki sözlü mülakat aşaması, bundan sonraki en önemli aşama sözlü mülakat aşaması. Sözlü mülakatınız kötü geçerse maalesef puanın herhangi bir kıymeti kalmıyor. O yüzden bundan sonraki aşamanızda mülakata sıkı bir şekilde hazırlık yapmanız gerekmektedir. Kitap siparişlerinizi oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Kitap siparişi oluşturanlar için de A bendindeki önemli mevzuat bilgileri veya Gençlik Spor Bakanlığı'nın projeleri çok çok önemli. Bu projelerle ilgili soru cevap niteliğinde yapmış olduğumuz P D F çalışmaları mevcuttu. Sipariş edenlere özel birinci A kısmını hediye olarak gönderilmiş olacağını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Zaten kitabın çoğunluğunda da B, C, D, E, F kısımlarının var olduğunda belirtmek isterim. Evet, bunun haricinde sekiz ile dokuz Şubat tarihinde mülakat eğitim çalışmamız olacaktır. Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden de kayıt oluşturabilirsiniz. sekiz Şubat akşam ve dokuz Şubat akşam saatlerinde mülakat eğitim çalışmamız olacaktır. Zoom üzerinden canlı bir şekilde sizlere eğitim çalışmamızı sürdürmeye gayret göstermiş olacağımızı belirtmek istiyorum. Birçoğunuz bundan zaten daha önceki serüvenden de haberdar olmuştu ve mülakat eğitim çalışması için de kayıtlar oluşturuldu. Yine kayıt oluşturmayanlar da Bilgi Yıldızı Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden sekiz dokuz Şubat tarihlerindeki mülakat eğitim çalışmamıza katılabilir. Bundan sonraki aşamanızda mülakat çalışmanızı en iyi şekilde sürdürmenizi tavsiye ediyorum. Artık son virajdasınız. Ne yapmanız gerekiyor? Nasıl katılmanız gerekiyor? Komisyon karşısında ilk söylemeniz gerekenler, girişler, çıkışlar, soruya cevap verme şekliniz veya nasıl bir yol izlemeniz gerektiğiyle ilgili bütün kısımları detaylıca irdeleyeceğimizi belirtmek istiyorum. Mülakat eğitimine katılamayacaklar olan varsa da kitap siparişlerinizi oluşturmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Umarım her şey gönlünüzce olur ve her biriniz hedefinize ulaşım sağlarsınız diye umut etmekteyim. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.